Merhaba güzel ruhlar, ruh rehberine hoş geldiniz. Spiritüel Simya Rehberliği videonuzdur bu. Yeni bir destem var ve hemen şimdi seçeceğim. Bu videoda da bu Spiritüel Simya Rehberliği kartını. Dolayısıyla bakalım nasıl bir kart var, nasıl bir mesaj var bugün. Harika. Evet, bakın burada yirmi üç numaralı kartımız var. Takım yıldız değil, umut <laughs> diyor bu kart. Çok güzel, isterseniz şöyle yakından göstereyim. Muhteşem bir deste o zaten. Takım yıldız değil, umut. Evet, harika. Şimdi size sunulan işaretler doğru yorumlanmalı diyor her şeyden önce bu kart. Ama ben başlarken niyeti de yapayım, sonra kartı yorumlayayım istiyorum. Hemen ilk tespitimi söylemiş olsam da ilahi duygu, düşünce, söz, his ve davranışlar yaratmaya niyet ediyorum ve en yüksek hayrı olacak tüm mucizeleri hayatıma çekiyorum şimdi diyorum. Bir yudum alalım suyumuzdan. Evet, şu anda size sunulan işaretler şimdi değerlendirilmeli. Şimdi farklı gözlerle görülmeli diyor bu güzel kart. Hayatınızı lütfen sınırlandırmayın. Lütfen becerilerinizi sınırlandırmayın. Lütfen bir beklenti oluşturmayın ama kendi potansiyelinizin sınırsız olduğunu bilin. Sınırsızlık bilincini aktive edin diyor ve böylece yaşamınızda umut farklı bir anlam kazanmaya başlayacak. Umutsuzluğun şifalandırılmasından çok öte bir mesaj var burada. Tamamen evrensel sistemin, ilahi düzenin kudretini, onun yüceliğini, onun kutsallığını, onun lütfunu görebilmekle ilgili, onun tüm kutsamalarını hayatınıza alabilmekle ilgili bir mesaj var burada. Dolayısıyla umut kavramı aslında bu değerlerin içerisinde çok küçük kalıyor.
Dolayısıyla sizin yaklaşımınızda, sizin hayata bakışınızda, sizin yaşamda mucizeleri deneyimleyiş biçiminiz de bu doğrultuda değişecektir. İşte bunu anlatan, bu bilince doğru çıkmak, evrilmek için niyet edilebilecek bir sürece işaret ediyor, bir güne işaret ediyor ya da bu kart. O yüzden bu niyeti de bu genel niyet suyunun içine aktarabilirsiniz. Sınırsızlık bilincini deneyimlemeye niyet ediyorum. Mucizeler bilincini deneyimlemeye niyet ediyorum. Mucizeler boyutunda yaşamaya niyet ediyorum. Bu enerjiyi hayatımda aktive etmeye ve yaşamın umut, güzellikler, mucizeler, sonsuz olasılıklarla dolu seçeneklerini yaşamıma almaya niyet ediyorum deyip yeniden temel niyetin içine bunu da ekleyip kodlayarak suyunuzu içmeye devam edebilirsiniz gün içerisinde de. Umarım bu video sizlere yardımcı olur. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.